Oraya giriyoruz. Orada Risale okuyorlar. Ben de onları takip ediyorum. Çok merak ettim. Ne var burada? Çünkü gazeteler manşet atıyorlar. Bir şey yok ya orada. Orada Risale okuyor birisi. İnsanlar da dinliyor. Ama dinleyenler var. Buhar olup uçacak bazı insanlar. Ben dinliyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Bazıları her cümlede, her paragrafta Allah Allah, Subhanallah, maşallah diye hayret ediyorum. Ben de öyle bir şey hissetmiyorum. Bir gün yine baktım, okunuyor birisi Allah Allah diye hayretle dinliyor. Ya dedim şunun kültürünü, tahsilini bir öğreneyim ben. Ben tefsir hadis okuyorum, anlamıyorum da bu nasıl anlıyor? Çıktı, arkasına düştüm. Biraz gittikten sonra dedim size bir şey sorabilir miyim? Buyurun dedi. Nerede okuyorsunuz? Hangi üniversitede okuyorsunuz dedi. Ne üniversitesi kardeşim dedi ya. Ben dedi sokakta seyyar satıcıyım ya dedi. Ayakkabı şu bu sokakta bir şeyler tahsil mahsil nerede dedi. Ama siz dedim müthiş anlıyorsunuz ya. E, on, senin sabrına sebatına bağlı dedi. Anlayıncaya kadar sabır sebat edeceksin dedi bana. Oo, oradan bir ders aldık. Anlayıncaya kadar sabır sebat. Ondan sonra ben her akşama yakın gidiyordum. Dinliyorum. Bir şey anlamadan çıkıyorum. Fakat anlayanların halini görünce yok diyorum. Burada bir şey var. Bu kitap bunları bu hale getirdiyse ben de anlarım, ben de bu hale getiririm. Tam on bir ay böyle mücadele ettiğimi biliyorum. Bir şey anlamadım ama anlayanların halini görünce anlayacağım diye karar verdim. on bir ay sonra bir risale anlamaya başladım. Allahu Ekber.
Ayrı bir pencere, ayrı bir ufuk.
Müthiş bir ufuk açıldı. Müthiş bir ufuk. Hatta şöyle hissettim. Orada dersi dinledikten sonra giderken beynimin içerisine kar yağıyor gibi fikirler yağıyordu. İlham yağıyordu. O zaman şöyle karar verdim kendime. Ya ilim sadece okumaktan ibaret değilmiş. Onun ötesinde ilhamlar da gelirmiş. O ilhamlar da insana ilim bahşedermiş. Müthiş bir inkişaf oldu.